Kimi her dem güzel görür, kimi yanar her dem ona, kimi onu el sanmıştır, ellerde yol arar ona. İnsanın hududunu inancı belirler. Madem öyledir, neden açmazsın kendini sonsuzluğa? Irmaklar cihanda kan, deryalar gönle hayat, cihan koca bir insan, insan küçük kainat. Aklın derdi dünyayı gerdi, ruhun derdi de aşk, devası da. Bırak, bırak ayakların geride kalsın, kalbinin girmediği yere ayak basma. İnsanın varoluş sebebi ve anlamına vefa ve sadakatten ibarettir imtihanı. Korku nedendir? İnsan kaybetmekten korkar. Sağlığını, hayatını, malını, makamını, ailesini, çocuğunu, yarini, dostunu. Kalbini serin tut ki bu kaybetmekten korktuğun hiçbir şey zaten senin değildir. Asıl, asıl onları sana veren, onların gerçek sahibini kaybetmekten kork. Gönlünden çıkarma. Nedendir bir düşün. İnsan karanlıkta yalnız kalır. Neden o an kendisiyle, gerçekle baş başa kalır? Karanlık bir karabasan gibi bastıkça insana ne kadar da yanlış yaptığını hatırlatır ona. Yığın yığın dergi, kitap, kütüphane, binlerce. Hadi önce cahildik. Şimdi ne olduk sence? Her taraf yürüyen merdiven. Size insanı insanlık göğüne çıkaran yürüyen merdiveni söyleyeyim mi? Sebepsiz sevgi, karşılıksız yardım, sınırsız hayret, katıksız gerçek, şüphesiz inanç, yalansız güven, sorgusuz merhamet, kaygısız sadakat, kuşkusuz adalet, kuşkusuz adalet. Düşünürsen her yerde senden bir şey bulunursun. Kendini tanıdıkça, kendini tanıdıkça kendinden kurtulursun. Ne fakirlik ne cefa, ne yalnızlık ne keder. Sensizlik ki bizlere cehennemden de beter. Doğdum doğalı benim arzum insan olmakmış. Bilmiyordum çocukken. Meğer hüner öyle kalmakmış. Bir gece, bir gece kulak kabart sessizliğin sesine. Bak bütün dünya yazılmış dünyanın gölgesine. Kimi çoban kimi paşa, hepsi konar aynı taşa. Vurgunsan bir hilal kaşa, çizen onun ötesinde.
İbretsiz göz, sırrını çağırmayan öz, yalan olan söz, muhabbet bilmeyen gönül, mizan bilmeyen akıl, merhametsiz bakış, anlam aramayan bir hayat. Ne kadar boş, ne kadar yazık. Bunlar kadar boş ne vardır şu hayatta ha? Ne vardır? Direnme değil, diriliştir aşk. Her gün yeniden doğmaktır. Yorulmaz, bıkmaz her nefes. Gönülde yeniden tohum açmaktır. Hayat ve çile, iyilerin iyiliğini, kötülerinse kötülüğünü arttırır sadece. Her sözü biraz daha at kendine ve sımsıkı sarılıp ipe tırmanırcasına inan o söze. Zirvede kendini bulunca anlarsın sözün ne kadar, ne büyük bir mucize olduğunu. Kendini dinlemeyen kimi dinleye, kendini anlamayan kimi anlaya, kendiyle hoş olmayan kiminle hoş ola ha? Kendine inanmayan kime inana ey gönül? Beyinde ve gönülde halledilmeyen bir problem, çözülmeyen bir sorun dış dünyada halledilebilir mi? Çözülmüş görünse de gerçekte asla çözülemez. Kendimi tanıyınca tüm paradigmalarım parçalandı ve tüm parçaların aynı şey olduğunu fark ettim. Aynı şey. Hepsi de bir akıl oyunuymuş meğer. Gariplik üç çeşittir garip. Biri hiç kimsede olmayanın sende olması. Biri herkeste olanın sende olmaması. Biri de her ikisinin de sende olması. Öyküsü böyle insanın. Yorgunluk yanında kâr. Boşa yorulmayınız. Huzur ancak hakta var. Ötesinde gökkuşağı, ötesinde yakamoz, ötesinde yıldızlar, ötesinde sen. Belki de gerek yoktur söz söylemeye bile. Bütün dünya, bütün her şey yazılmış sessizliğin sesine. Gönül açısını genişletmeyen, görüş açısını genişletemez. Aş kendini ey insan, taş kendinden. Cahil inatçı ve cesur olur. Çünkü başka çıkar yol, başka çıkar yol yok biliyor, düşünemiyor. Tek çare ona sarılır. Ben de tek çare gönülü bildim. Ondan inatçı ve cesurum. Ne var ki şu 40 yıllık ömrümde gördüm ki bütün yollar, bütün cevaplar ve bütün çareler ona çıkıyor, ondan geçiyor.
İnsan uykuda ama bütün cihan uyanık. Lakin uyanamazsın değilsen bağrı yanık. En zor ve kutlu inşa bir gönül inşa etmektir. En feci, en kolay yıkım da bir gönül yıkmaktır. Huzur ararsan sende saklı. Aşk, özgürlük, adalet. Ya cihanda gez ara yorul bunları ya da kendini fark et. İnsana, insanlığa, yurda ve cihana barışın gelmesi için kaygıların giderilmesi yeterli. Oysa kaygıya gerek yok. Zira biline ki o her şeyin en hayırlısını yapar. Şeytanın son oyunu da bu. İnsan bilimi kendisi için üretti. Bilim insan için teknoloji çıkarttı. Teknoloji de insanı kendisine köle etti. Ve oyun böylece başladı. İnsanlık öyle bilgilerle doldurulmuş ki insanlığı bile unutmuş. Vatanı olan sonsuzluğu hayal bile edemez hale gelmiş. Ve şimdi de kurtuluşu göremiyor. Oysa kurtuluş kendinde. Ey insan, kurtuluş sende saklı. Güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmasa. Medeniyet, medeniyet neye yarar İçinde insan olmasa? İçinde insan olmasa. İnsanın bu vakte kadar keşfettiği en muhteşem şey nedir bilir misiniz? Kendisidir. Ama keşfedip keşfetmediği meçhul. Gerçek keşif kıtalar keşfetmek değil, gönül dağlarını keşfetmek. Gerçek fetih, ülkeleri değil, gönül toprağını fethetmektir. Dünyadaki karışıklıkların altında bir tek neden var. Beynimizdeki ve kalbimizdeki karışıklık. İnsanın kalbi huzur dolmadıkça dünyaya huzur gelir mi sandınız? Bir şeyin öyle olması sana öyle geldiğindendir. Öyleyse hayatından bıkanlar kendine dönüp bir baksın. Aslında kendinden bıkıp usanmakta. Huzurla yaşayansa kendi gönlünde mutlu olduğu için mutlu. Cihanda aşkın olmasa cihan döner mi pervane? Kapılmış ondan dönüyor cihan aşk ile bir yâre.
Hayat en çok su ve adalete benzer. Yolunu bulur akar sabırla, damlar, gah yağar, gah sel gibi yıkar geçer veya temizler. Görev ise vücutta nedir suyun? Denge, dengedir. Ölümde zaman ruhu, toprak vücudu yutar. O yüzden zamanı aşan ruhlar hiç unutulmaz. Toprak kadrini bilenleri öylece saklar. Mutlu yaşayın. Selamla.